Teşekkür ettim abi, sağ olasın.
Aşağıya bir köy peynirine bak. Aşu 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 aşu.
Oo.
Evet arkadaşlar, e, hem Furkan Bey'in hem benim yayınıma gelen hanımefendiler, beyefendiler.
Bunu, bunu hep böyle yapsan insan değil.
Ha, bu şimdi şu an bu köyden gelmiş Aşu ananın peyniri.
Şu an.
Celal ekmek, ekmek kaç tane koyacaksın? Sen kaç ekmek yiyorsun ondan?
Beş tane.
He?
İki, üç.
Anca bir iki yere.
Tamam, Furkan'a iki tane. Sen?
Ben de bir iki tane yerim.
Tamam. <coughs> o, o dördünü hemen yerleştir. Hemen koy! Bir tane de diğerinden koy Celal. Bir tane de diğerinden koy baba. Onda, bir, ondan bir tane koy. Fırında kapatma, en son kapatma. Keki ver, yumurtalar iki üç dakika daha kalsın. Ya Rabbim tövbe. Pul biberini ver, bıçağı ver, bir şeyler ver Celal.
Arkadaşlar gelin diyeceğim da. Allah bilir neredesiniz.
Abi şu an aramızda milyon dolarlık iş adamları var. Bak bu çok önemli. Adamın milyon dolarları var. Adam bu kahvaltıyı bir milyon dolara yapmak istiyor, yapamıyor. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Ben şu an benim bu <laughs> Celal diğer telefonu ver bakalım kimler gelmiş.
Yok.
Furkan baba benim diğer telefon.
Orada.
Yani adam bu keyfi yaşamak istiyor. Şeyi kapat. Adam bu keyfi yaşamak istiyor ama yaşayamıyor. Şu anda ya eskiden ben ünlü değildim arkadaşlar. Böyle televizyon programlardan maçlar falan başlıyordu.
Hı hı.
Nedim Baba mı gelmiş? Nedim Baba selam mı diyor? Gerçek Nedim mi?
Aynen görmüyorum ki. Aynen.
Ben geliyorum. Ben orada bütün yarışların ismini görüyorum.
Aynen Mahmut abi de burada. Hepsi burada.
<laughs> Neşedra.
Arkadaşlar hoş gelmişsiniz.
Neyse. E,
Osman abinin chatine de selamlar olsun. Bahattin abi bir şey attı. Hepiniz hoş geldiniz.
aleykümselam. Durun ben bunu bir açayım, biraz ciddi olalım arkadaşlar. Burası kurumsal bir firma. Şimdi buradan ben geleceğim Furkan Baba.
<clears throat> Abi bu çok mu acıdır ya?
Baksana boğazına. Celal oraya! La Mister Jovi Celal on keredir diyorum aç la o.
Öldüm ben, yemin ediyorum var ya böyle bir şey yok.
Furkan Baba tam aç, tam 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 bir yastık koy önüne. Yastık koy abi, acil ünlü yastığını koy. E, yüz keredir diyorum Celal oraya aç diyorum lan.
Üf. Ben de bir saattir, ben de bir saattir öksüreyim diyeyim, niye öksüreyim arkadaşlar?
Halen de gülüyor, ahlak size gül.
Harbi acı ama.
Ne yapacaksın abi şimdi?
Zehir oğlu zehir.
Sen bunu nasıl yiyeceksin?
Vallahi ben hepsini yiyeceğim.
<laughs>
Kur'an'ım ve ben hepsini yiyeceğim abi. Evet şimdi hangisi Celal?
Yeter mi bu abi? Yumurta kaynıyor suyu.
Yok bana pul biberini bir bak, bu Celal'ın kulağı benim.
Yok, Kur'an çarpsın arkadaşlar, sıkıntı yok.
Baylami teşekkürler kardeşim.
Berlin mankeni.
Baylami baba teşekkürler.
Arkadaşlar aşırı acı, aşırı, çok aşırı acı.
Yemin ediyorum Furkan baba zehir. Neyse ben şeyi anlatıyordum Furkan baba.
Nefes alamıyorum.
Eskiden böyle bir maç programı olduğu zaman